Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, Türkiye'nin Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, ömrünü barış ve kardeşliğe adamış bir demokrasi neferi olan Sırrı Süreyya Önder'i sonsuzluğa uğurladık. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve DEM Parti'ye başsağlığı diliyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, yıllara dayanan hukukunun olduğu bu kıymetli isim için Atatürk Kültür Merkezi'ndeki anma törenine katılarak son görevini yerine getirmiş, bu büyük acıyı sahiplenmiştir. Ancak acının paylaşılması gereken bir günde bu ülkenin en kadim geleneği olan cenaze dayanışması kirletilmiştir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, karanlık bir zihniyetin taşıyıcısı olan bir suç makinesi tarafından alçakça saldırıya uğramıştır. Bu saldırı şahsi bir saldırı değil, siyasi bir amaca hizmet etmektedir. Bu saldırı milletin iradesine, halkın umuduna, Türkiye'nin geleceğine yapılmıştır. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e yapılan bu çirkin saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Bu saldırının hedefi kendinden olmayan herkese karşı duyulan tahammülsüzlüğün sonucudur. Ama aynı zamanda bu saldırı ülkeyi yıllardır öfkeyle yönetenlerin insanları kutuplaştıran, karşı karşıya getiren ve her eleştirdiğini düşmanlaştıran bir anlayışın ürünüdür. Bugün yaşananlar bir tesadüf değil, uzun süredir süren, işlenen bir siyasetin sonucudur. Her fırsatta ya bendensin ya düşmansın diyen bir dilin, toplumun ortak hafızasını tahrip eden, muhalefeti düşmanlaştıran, ötekini suçlu gösteren bir anlayışın sonucudur. Bu anlayışı temsil eden tek adam rejiminin başındaki kişi, yıllardır toplumsal fay hatlarını kaşıyarak siyaset yapıyor. Kimi zaman etnik kimlikleri, kimi zaman mezhepleri, kimi zaman yaşam tarzlarını birbirine kırdırarak bu ülkenin evlatlarını karşı karşıya, bu ülkenin evlatlarını karşı karşıya getirerek var olmaya çalışıyor. Ama bilsin ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu ülkenin kurucu partisiyiz. Biz bu toprakların güçlü harcını yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine ülküsüyle yoğurmuş bir geleneğin taşıyıcısıyız. Saygıdeğer yurttaşlarımız, biz kardeşlik kazanacak dedikçe onlar saldırttılar. Biz demokrasi kazanacak dedikçe onlar karanlığı örgütlediler. Ama unutmasınlar, korkuyu yenecek olan halktır. Nefreti yenecek olan sevgidir. Ve baskı yenecek olan örgütlü halkın gücüdür.
19 Mart'ta Ekrem İmamoğlu'na yönelik siyasi darbe girişimiyle başlayan sürecin bugünkü cenaze töreninde ulaştığı nokta, iktidarın kin ve korku siyasetini hangi noktaya taşıdığını göstermektedir. Türkiye'yi bu karanlığa mahkum etmeye çalışanlara sesleniyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanları da üyeleri de korkmaz, sinmez, geri çekilmez. Bu parti Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Kuvayi Milliye ruhuyla kurulmuştur. Bizler halkın alın terinden, vicdanından, iradesinden doğan bu büyük partinin neferleriyiz. Bizim tarihimizde boyun eğmek yoktur. Biz buradayız. Türkiye'nin her yerinden tek bir sesle haykırıyoruz. Ülkemizin tek adam rejimine AKP iktidarıyla kaybedecek bir günü dahi yoktur. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun arkasında dimdik duruyoruz. Sandığı önümüzde, adayımızı yanımızda istiyoruz. Tüm halkımızı imza kampanyasına destek vermeye ve dayanışmaya davet ediyoruz. Bu ülkeyi umudu getirecek olan bizleriz. Çünkü biz bu ülkenin geleceğiyiz. Çünkü biz umudu büyütmeye, memleketi bu zorbalıktan kurtarmaya yeminliyiz. Bu yüzden diyoruz ki, kurtuluş irademizde, iktidar milletimizdedir. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Yaşasın milletin iradesi, yaşasın mücadelemiz, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Değerli başkanım, teşekkür ediyoruz. Aramızdasınız. Bir şeyler söylemek istersiniz.
Çok güzel açıklamışsınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları, değerli üyelerimiz, basın açıklamamıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Sesimizi siz de tüm Akhisar'a duyurduğunuz için sizlere de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.